Elif Lam Mim. Zalikel kitabu la raybe fih. Huden lil muttaqin. Ala huden min rabbihim ve ulaike humul muflihun.
Bi azan û hem qamet li mêşkinin bi cemaet riya azadiya me here ve biran û zû bifikirin. Hepsini hakka göreyim bir defa dünyanın içi.
Namazını kılarsa o Allah'ın koruması altında olur. Haydi arkadaşlar, siz de sabah namazını sürekli kılan çocuklardan olun.
Merhaba arkadaşlar. Ben öğle namazıyım. Öğlen vakti gök kubbelerinin açıldığı vakittir. O saatte beni kılmakla Allah'ın huzuruna çıkın. Beni kılan kişiye Allah merhamet eder ve işlerini rast getirir. Beni kılma vakti gelince okulda da olsanız, evde de olsanız, iş yerinde de olsanız, sokakta da olsanız muhakkak abdestinizi alın ve beni kılın.
İslam'ı ve abdühü salat. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki dinin başı İslam, yani kelime-i şehadet getirmek, diğeri, direği ise namazdır.
Resulallah, miftahu salati tuhru ve tuhrimuha et tekbirü ve tahliluha teslim.
Şimdi bu sıcak havada değil mi burada susadınız, belki acıktınız, zahmetli, yorucu bir şekilde buraya kadar geldiniz. Bu saatten sonra şunu düşünmemiz lazım. Biz buraya niçin geldik? Gayemiz neydi? Hedefimiz neydi? Önce bunu bir bilelim. Bakın aylardır Gazze'de Müslüman kardeşlerimiz çocuklarıyla, kadınlarıyla, yaşlısıyla, erkeğiyle Aylardır bombardıman altında katliama maruz kalıyorlar. Bizler ise bu rahat ortamda, bu memlekette sadece yaptığımız güzel bir amel olarak bize kalacak olan namaz için buraya toplandık. Ömrümüzün geri kalan kısmını değerlendirdiğimiz zaman şu anki yaptığımız amel kadar, yani namaza verdiğimiz ehemmiyet kadar hiçbir şeyin bir değeri olmayacak. Şimdi hep beraber asr-ı saadete kısa bir yolculuk yapalım. Hayal ediyoruz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a İslam vahiy gelmeye başladı. İslam tebliğ edildi. Peygamberlik verildi. Peygamberliği verildikten sonra ilk iman edenler arasında Hazreti Hatice annemiz vardı değil mi? Ondan sonra Ebu Talib'in oğlu vardı değil mi? Peygamber Efendimizin amcasının oğlu. İsmi neydi? Hazreti Ali. Ali Efendimiz kaç yaşlarında? dokuz on yaşlarında sizin gibi genç bir delikanlı. Senin bize öğrettiğin namazı kılacağız. Senin davana sahip çıkacağız. Hazreti Ali gibi, Hazreti Enes gibi, Hazreti Mus'ab gibi. Hep
Bir sesim minarelerden tüm evlere, sokaklara. Haykırırım günde beş defa. Şanı Yüce Rabbimin izniyle Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ben ezanım. Yıkılsa da camiler, minareler. Ben susmamalıyım. Çünkü ben dinin temeli, İslam'ın kalesiyim. İşte bakın Gazze'ye. Bombalanmış binalar, yıkılmış evler üstünde. Gazze'li yetimlerin akan gözyaşları arasında. Günde beş vakit farz kılındım. Rabbimden hediye geldim ümmete. Peygamber beni gözümün nuru diye sevdi. Ben namazım. Dualarla, zikirlerle doluyum. En sevaplı ibadet, en bereketli sebep. Alev alev tutuştursam, Müslümanlar kıyamda, el birlik meydanlarda, sönmez bu kutlu sevda, kalplerimizde aksa, kalplerimizde aksa, Şeyh Ahmet Yasinlerle, Bil ki hür olacaksın. Yine biz senin Aksa, sen de bizim olacaksın.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah. La <laughs> Allahümme rabbe hazihi daveti tame ve salatil kaime ati seyyidina Muhammeden el vasilete vel fadile ve derecete rafiyetel aliye ilahi ve basu makamen mahmuden ile zivatte inneke la tuhliful miyad.
Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim. Semiallahu limen hamide. Allahu Ekber. Subhana Rabbiyal Ala, Subhana Rabbiyal Ala, Subhana Rabbiyal Ala. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Tuncina biye min cemil ahvali vel afat ve tahtalina biye cemil hacat ve tutahhiruna biye min cemil zunubi ve seyyiat ve terfauna biye indeke alet derecat ve tubelliğuna biye aksel gayat min cemil hayrat fil hayati ve ba'del memat. Amin ve metke elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ey dualara icabet eden, bize şah damarımızdan daha yakın olan, esirgeyen, bağışlayan Allah'ım, cinleri ancak ibadet etsin diye yaratan, ilk emri oku olan, alemleri Rabbi Allah'ım. Ey geceyi gündüze, gündüzü geceye katan, azameti, yücelliği ve ihsanı, rahmeti bol olan Rabbimiz. Bütün hamdü senalar sanadır, övgü ve şükürler sanadır, dua ve niyazlar, yalvarış ve yakarışlar ancak sana mahsustur Allah'ım. Biz ancak sana ibadet, ibadet eder ve ancak senden yardım dileriz. Ancak senin için namaz kılar ve ancak sana secde ederiz. Rabbimiz Filistinli çocukların gözyaşlarını dindi.
Amin.
Rabbimiz bizlere de en kısa zamanda Mescid-i Aksa'da Filistinli kardeşlerimizle beraber fethinden dolayı şükür secdesi yapmayı nasip eyle.